bağlanıyoruz. An Anneye bağlanıyoruz. <laughs> Anne orada mı İş acaba? Annesi evet orada <laughs> orada. Keşke duysak. Ay. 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 Çok tatlı. Anneciğim görüyor musun beni? Görüyorum. Aşk mi? olsun Belma ne yapıyorsun? <gülüyor> <gülüyor> çok, çok iyi çok. Ay. Herhalde Ay, görüyorum, demek demek. Ben demiştim bana kızacak şu an ama. Nasılsınız? Teşekkürler Acun Bey. Allah bereketinizi artırsın. Çok, Amin. Güzel, çok güzel her şey nasıl güzel. <laughs> İşçilere bakıyorsunuz böyle Allah daha çok ömür versin size. Sağ olun Allah razı olsun. Vallahi Sağ olun. maşallah size. Anne bir, bir evet. kuple söylemek ister misin? Çok merak ya, ettiler. Çok heyecanlandım şimdi. <laughs> çok heyecanlanmış. Sevmekten kim usanır anne biliyorsun bunu Aa, çok süper, güzel. Saygıda. Bak Sibel Can Hanım da buradalar. <laughs> Ay canım benim. Ona, ona gelsin bu şarkı hadi. <laughs> Sevmekten kim usanır? Tadına doyum olmaz. Hangi gönül uslanır? Ah, sevenle oyun olmaz. Kaç kere yemin ettim kaç gönüle de girdim Sensiz yapamıyorum Ah bak yine geri geldim Amboz Filiz Hanım'ı getiriyor. Aman Allah'ım. Filiz o Hanım. O siz Türkiye'nin herhalde en genç yarışanı değil mi? Vallahi gönlünün genç olduğu kesin. Ee, bir de şöyle bir olay vardır. Biliyorsunuz ünlü olmanın yaşı yoktur. Genç gelen şöhret işte Filiz Hanım'ı <laughs> şu anda buldu. Hanımefendilerin evet. sesinin güzelliği, evet, böyle bir şey, bu, bu tavır, yani bu müthişsiniz hanımefendi. Bayıldım, bayıldım size. Eskiden böyle komşular şarkı söyler, Evet annelerimiz bırakmazlardı eskiden olmazdı. Ama şimdi anneler götürüyor kızları. Ya <laughs> ne güzel, ne güzel, ne güzel, değil mi? Öyle. Beraber söyleyelim mi anne beraber? Aşkların en divanesi En şahanesi Bravo annem! Bu gece benim gecem Bu gece benim gecem Cama düşen her Ya vuran her handamata seni hatır yoruk sen sana... çok teşekkür ediyoruz ay, ay, ay. Hanım Hanım'a ha, çok güzel bir şey olay yarattınız vallahi bak. <laughs> çok hani vah çık ama sevinçli. Ama inanın gerçekten söylüyorum biz de çok mutlu olduk burada olduğunuz için. Ama teşekkür <laughs> <Ben>, ederiz. <edin. gülüyor> Bakın burada söyleyemedim çok heyecanlandım. Bakın. Çok <laughs> <gayet> güzel. He? <laughs> Büyük sanatçılar. Hayır, estafaflarla. Filiz Hanım. Benim. ikinci turda daha iyisini de söylersiniz ha. <laughs> daha <gülüyor> daha çok tur var.